Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda yeniden birlikteyiz. Bugün sizlere seramdaki aranjmanları çekmek istedim. Uzun süredir seramı çekmemiştim. Bayağı uzun bir süre oldu. Yenilikler oldu. Onları çekmek istedim. Şöyle bir geniş açı alayım önce. Bakın şurada sarkan türlerim var. Onları göstereyim size. Şu çok güzel açtı şu kızım. Bu arada nasılsınız dostlar? İyisinizdir umarım. Ben çok şükür iyiyim. Daha iyi olacağım inşallah. Şöyle fırsat buldukça size videolar çekmeye çalışıyorum. Biraz yoğunluk var, biraz sağlık sorunları var ama idare ediyoruz işte. Şöyle devam edelim bakın. O kadar güzel renkler oluştu ki. Biliyorum bazılarınız çok merak ediyor seramdaki değişiklikleri ve çek çek diye mesajlar yazıyor. Şöyle bakın bazı aranjmanlar yaptım. Bunları tamamen kafama göre yapıyorum. Kendi zevkime göre yapıyorum. Biliyorsunuz benim küçük bir seram var ve satış yapıyorum. Şurada bakın arkadaşlar. Tomurcuklar geliyor. Çiçeklenecek. Bu aranjmanımdakiler. Şunları şu karşıdaki 4 taneyi yeni yaptım. Üzerlerinde taş olmayanları yeni ektim yerlerine, çiçekli olanları. Şöyle beni takip edenler bilecektir. Ben karışık aranjman yapmayı çok severim. Her tür sukulenti, kaktüsü severim. Çiçek ayırt etmem. Hepsini çok severim. Benim için hepsi çok özeldir. Çok severek, zevk alarak yaptığım bir iş. Hobi olarak başladım. Sonra dediğim gibi işe dönüştürdüm. Küçük bir iş yerim var. Yunanistan'dayım biliyorsunuz dostlar. Türkiye'de değilim. Şöyle bakın tesbihim. Sedumum çok güzel. Sedum burritom. Bu yıl açacak inşallah. Pembe pembe çiçekler açar uçlarından. Şu aranjmanım çok güzel oldu. Yine bu da aynı şekilde dostlarım. Şunu da yeni hazırladım. Böyle çok hoşuma gidiyor değişik değişik şeyler hazırlamayı. Şurada yine bunların saksıları o kadar güzel ki siyah beyaz olarak 4 adet var şu anda elimde. Çok dekoratif saksılar. Onlara da şöyle aranjmanlar hazırladım yine.
Satıldıkça yenilerini hazırlıyorum dostlar. <coughs> Ah, kusura bakmayın. <laughs> Tutamadım kendimi. Şöyle bakın. Bu da çok güzel bir dekoratif bir saksıda. Şöyle size hepsini çekiyorum. Umarım güzel bir görüntü olur. Biraz yağmur yağıyor burada. Seramın üzeri cam olduğu için ses gelebilir, yağmur sesi. Şöyle bakın. Şunlar yeniler. Çok şirinler. Bayılıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir geniş açı alıp yine seramın büyük geniş açısını alıp şöyle bakın. Hatırlayacaksınız. Şuradan devam etmek istiyorum. Şu gelen neydi ya, şunun süper bir adı vardı ve görüntüsü de harika. Bakar mısınız? Kalanşonun bir değişik türü, şöyle küpe çiçeğine benzer çam gibi çiçekleri var. O kadar güzel ki tam hatırlamıyorum bütün adını. Kalanşonun bir türü diyelim. Bayıldım buna. 6 tane getirmiştim. Şu anda elimde bir tane kaldı dostlar. Şöyle bakın tesbihim yine. Burada yine bir aranjmanım coşmuş durumda. Şuradan geçecek olursak dostlar. Burada bakın şundan arkadaşlar, Türkiye'den, Bursa'dan getirdiğim pembe aşkın gözyaşlarım. O kadar nazlılar ki bir türlü büyütemedim. Şunlar arkadaşlar benim yaptığım aranjmanlar yine. Şöyle bodur kılıç çiçeklerim var. Her çeşidim tabi, her tür olması gerekiyor elimde benim. Her çeşidim var. Şöyle satışa koyduğum türlerim. Şöyle bir geniş açı alacağım size. Bunlar zaten biliyorsunuz. Size sürekli fotoğraflarını çekiyor, ya videolarını da çekiyorum. Eski kaktüslerim, yani elimde olanlar, daha önce çekmiştim bunları. Şimdilik arkadaşlar bu videoyu burada duraklatmak istiyorum. İki bölüm halinde çekmeyi planlıyorum bu videoyu. Çok uzun sürmesin, sizin de sıkmayayım diye. İkinci partta görüşmek dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın. İyi günler dostlar.